Söyler misin babacığım? Her kasabın her kasabın
altı yüz elli kilo et satma hakkı varmış.
ne eti?
He?
Ne eti?
İstanbul'da komple.
Ne eti ne?
Türkiye çapında.
Ne eti ne? Ne eti?
Türkiye çapında.
Ne eti diyorum, ne eti ne?
Katır eti.
Katı.
Serbestmiş.
E, anam gidiyor o zaman. Hı. Çok var var çok.
Beğenmedin mi?
Bir tabak da kuru fasulye ye Süleyman.
Var mı bundan?
Bir tane bir, te, bir tencere de kurusu duruyor.
Bir tencere.
Küçük tencere.
Babaannem diyor ki ben ölsem de yemem onu diyor.
Ya ben o şey kattı, o şeyi yemem tabii.
Ya dışarıda olsa, pahalı olsa bir yersin, bir yersin.
Ben de, bak sor bana, pahalı da olsa o şey dışarıda katıldığını göreyim yemem diyorum ben.
Vallahi var ya.
Niye?
Karalara ne oldu?
Ben yine istiyorum.
Lan yukarıki köpek bir yiyor havucu. Bak o köpek de yiyor.
Bak, ay bak yine elektrik çarptı baba.
Bir tabak da kuru fasulye koy. Kuru fasulye yesin bir tabak kuru fasulye.
Ya makarna yemek istiyor.
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Benim kızım yaptı kızım. Ya. Evlat yetiştirsen kızdan yetiştireceksin dayı. Kapını onunla açacak.
Ama yaparken bunu gördüm ben.
Aa. Ama mutfaktaymış. Ela yaptım.
Yaparken bunu gördüm ben.
Ama onu baba anam yap.
Makarnayı boşaltırken bunu gördüm.
Yani şeyini yaptı o da her şeyini.
Anam yapamaz onu.
Malzemesini o yaptı, ben de pişirmedim.
Anacığımım anacığım. Babacığımım babacığım.
Geliyor.
Gel gel, seni çekmiyor zaten.
Ah.
Yesen bir bardak daha getirsin, bir tabak daha.
Hayır.
Daha yok ki, bitti.
Bitti mi?
Bunu da al.
Bitti mi?
Hadi afiyet olsun.
At aşağı bırak.
Hı. Teşekkür ederim babam. Bakın arkadaşlar, makarnaya görüyorsunuz değil mi? Köri soslu makarnadan yapmış babasının gülü akıl küpü. Akıl küpü. Ya. Hı. Kuru fasulye yedin mi? Hı?
Yok.
Hı.
Kuru fasulye ne zaman yedim?
Ne zaman?
Pilavın üstündeydi herhalde ya.
Kuru fasulye yenmez mi ya? Kuru fasulye.
Kuru, kuru fasulye değil ya. Nasıl daha var? Patates de vardı içinde.
Allah Allah.
Allah billah patates ne yok.
Ya.
Lan git tencereye bak Allah'ına peygamberine.
Fasulye vardı. Fas, patates vardı.
Patates ne yok yemin ederim yok patates fasulye fasulye.
E nasıl var diyor?
Ya bırakın beni dün akşam muhattı yine muhatacak ya.
Fasulye yokmuş kral sen de.
Var. He?
Yokmuş abi ya.
Patates ne geziyor beyaz fasulyenin içinde?
Patates de vardı.
Pat patates beyaz fasulyenin içinde yok
Fasulye de vardı.
Ne güzel pişmiş patates
diyor.
Varmış.
kızarmış işte onun için şey.
E niye varmış diyorsun sen ısrarla? Abi.
Ay çocuk mu kaybolmuş lan?
Av sırasında oğlunun katili olmuş. Oğlunu öldürmüş.
Adam da yukarıdan aldırdığını atıyor aşağı. Allah'ım ıslah et ya.
Hı.
Heh, gördünüz mü günahını?
Aleyküm selam.
Saçma sapan iş hiç.
Böyle izlemeyeceğim.
Laf olur mu? Hiç öyle bir şey var mı lan?
Lan oh!
Yani
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
e, araba vuruyor, araba duruyor. Nasıl olur?
Durmuyor, durmuyor. Videoyu durduruyorlar öyle. Durmuyor kral.
Altında ezer.
Ya durmuyor, durduğunu vurduğunu göstermiyor zaten sadece.
Ezer araba, ezer.
Ay baba.
Nasıl hayatımı bitirmişim ya?
Allah'a şükürler olsun. Sizler nasılsınız kardeşler? Hoş geldiniz. Pınar hoş geldin. Sağ olasın. Aleyküm selam. Baba. Baba. Ah Şermin. Baban nasıl? İyi mi babam? Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Boncuk Hanımcığım. Boncukcuğum.
Boncuk geldi vallahi.
Bugün vallahi gezdik. Marketi gördük.
Çok hoşuma gitti ya kadın. Ne Güzel konuşuyor. Onun sohbetini ben böyle günlerce bıkmadan usanmadan dinlerim.
Kahvaltıyı yaptın. Hanife hoş geldin. Hangi karıyı? Nevin ablayı mı?
Nevine.
Hmm. Niye Şerife'yi beğenmedin mi?
Şerife başka benim benim kızım gibi memleketimin insanı beğendim de bak konuşmayı beceren Osmanlı karıyı diyeyim ben sana.
Düşüyor, düşmedi.
Aynı halayı gördüm onda.
Hala hala iyidir. Hala on numara insan. Bediş. Ay dede burada dede. Dede. Dede ne yapıyorsun dede? Seninki hastalanmış yine.
Kim o?
Eyvah gözümüzde.
Berkay.
Ne diyorsun sen ya?
Ya.
Esas mı?
Hava dövüşümü yapmış.
Berkay. Berkay yine hastalanmış. Merzifon'a selamlar. Baba Merzifon'a gittin mi sen?
He?
Merzifon'a gittin mi?
Merzifon'u ne bilirim ben ya?
<laughs> Allah.
Kafa buluyor öyle benimle.
Ya gittin ya her yere sen.
Yok.
Ya
Tanımam ben Merzifon'u ya.
abi sen jandarmayken gitmedin mi her yere?
Yok, ben öyle bir yere gitmedim.
E, Amasya'ya gittik ama.
Yok.
Amasya'ya gittik ya.
Hayır, ben tanımam.
Ya beraber gittik ya.
Yok, yalan. Gitmedik.
Ya Trabzon'dan dönerken gittik ya.
Yok, Trabzon'un neyi tanımıyorum ben.
Ulaşılmıyor diyor telefonunu.
<laughs> Trabzon'dan dönerken dondurma yedik.
Yok.
Allah Allah. Eyvah eyvah ya. <laughs> Ben tanımam diyor dayı. Ne yapacaksın? Adam alem. Alem duysa kral benim. Çankırı'ya selamlar. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Ayşegül'ün telefona ulaşılmıyor. Böyle kaymaz.
Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum.
E, e?
Bak.
Anam telefona ulaşılmıyor. Süleyman amcam diyor da.
Aleyküm selam.
İyi gidince beni ara baktı. Oldu hadi alamayız.
Teşekkür ederim. Bozkurt'um hoş geldin. Aleyküm selam. Teşekkür ederim. Askerli Sivas Temeltepe. Askerde komandoymuş ama cezaevine bütün her yere mahkum getirmiş kral.
Hı.
Jandarma komando.
Su öyle size.
Adam king. Bugün Galatasaray maçı var. Kim iyi olan kazansın. Ben Beşiktaşlıyım baba. Ya şu kazansın desem olmaz. Kim iyiyse o kazansın. Kim yapıyorsa o yapsın. Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar. Akşamınız güzel olsun arkadaşlar. YouTube kanalımıza çok güzel videolar attım yine. Kral Boncuk diye geçiyor. Kral Boncuk kanalından. Bakın hemen gösteriyorum size. Bakın baboşlar. Kral Boncuk kanalımızda bütün videolarımız var. Bugün bin küsür tane videomuz var. Ee, dokuz bin beş yüz elli beş abonemiz var. Buradan destek vererek bize e, Abone olarak destek verebilirsiniz. Hadi dostlar bakalım. Hayırlı işler olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Akşamınız çok güzel olsun. Bugün market alışverişi yaptık. Marketleri dolaştık. Anam iki gün önce at katır ciğeri yerken videomuz da orada var. Yedi mi? Yedi. Süt içtik mi? İçtik. Sütü içtim mandıradan. Kız seni seviyorum kandıradan. Hayırlı akşamlar Sebahat ablacığım, hoş geldiniz. Var mı yaramaz durum dostlar, kardeşler? Ne yaptınız? Nasıl geçti? Teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun. İyi akşamlar. Memleket Sinop Boyabat. İstanbul'da yaşıyoruz. Siyah beyaz Beşiktaş. Beşiktaş tabii ki de aşkımız. Ama bu akşam kim kazanırsa iyi olan kazansın diyoruz arkadaşlar. İyi olan kazansın. Bugün Galatasaray kazanır. Yarın Beşiktaş kazanır. Öyle kavga gürültü çekmeden bir masa şey bitsin. Ee, geçen senelerde bir sürü olaylar yaşandı. İnşallah bu akşam yaşanmaz. Hiç gerek yok abi. Yani öyle Allah'ın verdiği canı Allah alır. Siz yani böyle yaparak da olmaz.
Lan balığa bak balığa bak bak demiri nasıl ısırıyor Süleyman.
Bak. Eyvah eyvah eyvah.
Lan bu adamlar denizin dibinde ne geziyorlar?
Baba ne o, köpek balığı mı baba? Bak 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 nasıl ısırıyor kral. Kral bilir o balıkları. Tutmuş zamanında. Hayırlı akşamlar. Akşamınız güzel olsun arkadaşlar. Kim hangi takımlı? İbo hoş.
Ay karıyı da öldürüyor diye araba bak bak.
Oo, kurtuldu karı.
Hii. Allah kurtardı ya. Karının bir verilmiş sadakası var.
Aleykümselam İbo, hoş geldin kardeş.
Allah verilmiş sadakası varmış vallahi.
Vallahi billahi bak.
Bak Allah'ın işini görüyor musun?
Tak.
Bak bak. Koruyunca koruyor.
Kuru ağaca bilem derman veren Allah'ım.
Allah'ım sen her yer zaman koruma.
Aleykümselam Mira hoş geldin.
Aha bak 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 bak.
Nazan hoş geldin.
Hii, bak belasını evinde de buluyor, ocağında da.
Hurmamız yok daha. Hurma almadık. İyi akşamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.
Aha.
Akşamınız güzel olsun.
Aha silahı çıkarttı adam.
Teşekkür ederiz. Bugün öyle.
Ay!
Ay! Çukura düştü.
Oraya yoldu kendisi göçtü oraya. Ya yerlerin altını köstebek gibi gezerken.
Aleykümselam.
Lan araba uçuyor ya Süleyman.
Allah Allah, nasıl uçuyor lan araba?
Eyvah gidiyor araba.
Uçan araba hayali gerçek oldu diyor.
Ha?
Bak.
Vallahi gitti.
Az az ses bakayım.
Gitti de nereden açayım? Ben kalkamıyorum oğlum, bacağım çok kötü. Bir de onu çıkar olamaz diyorum, sana çıkar ola. Bana getir.
Azerbaycan'da mı uçuyor bu?
Azerbaycan'da değil. Yabancı ülkede. Türkiye'de ne arabası uçmasın. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Aleyküm selam, hoş geldiniz. En büyük cimbom, en büyük cimbom mu Fener mi bu akşam göreceğiz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Tabii ki de verdik. Kralım olur mu? Araba uçuyormuş. Arabalar uçar. Arabası uçan tenike. Tüp taktırmış azacaksın diye. İçtin mi o civarından abi?
He.
İçtin mi L D'den?
İçtim.
Nasıl?
Vallahi içtim.
Ulan desem.
Biraz biraz bir boka benziyor.
Allah Allah. Kelebek kör müsün ablacığım? Evin rengini öğrenemiyor musun? He? Yaramaz çocuk. Evet, yaramaz çocuk maalesef. Bu ona bile mana bulmuşlar. Babaya yaramaz çocuk dedim diye. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Lan bunlar ne kadar dört dörtlük aileymiş ya. Bizim iş size kötü. Teşekkür ederim, sağ olasın. Dişi bata bata yemiştir. Allah razı olsun. Bugün gezdik. Bugün hanım beyefendiyi kahvaltıya götürdüm. Geçen dürüm yemeye gittik. Anacığımın yedikleri de bir bir sayar babacığım. Bak. Bak.
Ben çocuğum.
Bak yatacak şimdi, bak bak.
Elimi kan da koyacaksın. İsrail hilafet. Helal olsun. Git şuradan. Elimi kan da koyacaksın. Allah mı yaptı? <laughs> Bu inandı.
Amin amin. Aleyküm selam, aleyküm selam. Sarı yazmayı Kastamonu'dan biz aldık. Kastamonu türbenin karşısından aldık.
Yüz kayma, yüz.
Yüz kaymayı aldık ama iki yüz lira satarız. Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Arkadaşlar YouTube kanalımıza çok güzel videolar yükledik bugün de.
elli lira on beş liralık şeyleri çıkartmışlar paraya diye diyorlar.
YouTube kanalımızdaki videoları izleyerek bize destek verebilirsiniz. Kral Boncuk diye geçiyor. Kral Boncuk YouTube kanalımıza. Hadi şurayı bir on bin beğeni yapalım. on bin, on bini geçelim bir hadi. Hadi kar yok, kar da yok, kar da yok, hiçbir şey kalmadı abi. Bugün çaylar nasıl ama çay ucuzmuş. Keşke birer pakette alabilseydik.
Beni yollasaydın ha.
Ya beni de al gitsen dedim. Sıraya ben de girerdim.
Baba sen orada sırada murada durmazsın. Sen hazıra alışmışsın. Sen öyle durmazsın. Sen anamı bilen beklemeden almış bir adamsın. Anamı kaç sene bekledin?
He? Anamı kaç sene bekledin?
Ya bırak onu. Keşke beklemeyeydim.
Niye?
Yok.
Aa, estağfurullah.
Ciğeri on para etmez.
Ciğer diye diye ciğer yedim.
Süleyman yapacağını tüylerim dökülüyor
Yüzü dost kalbi düşman.
Anamı.
şey.
Tabii.
Kırık kedi.
Anam. Ya bir şey konuşurken ne olursun girme bir araya ya.
Memleket çatır çatır yansa aklının işinde olmaz.
Anamı.
Tabii.
Es estağfurullah.
Benden sorumlu olacak diyor. Benden sorumlu.
Tüh tüh.
Bir dakikanın içinde karıya ne şey diyor.
Ölen de olursa benden sorumlu olacak.
Şehriye ne diyor görmüyor musun? Kıraç yılanı bu diyor. Gavurdan fena diyor karıya.